Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. onuncu soruya bakalım şimdi. Yukarıda verilen redoks tepkimesi ile ilgili e, demir üç oksit yükseltgen maddedir. Karbonmonoksit molekülündeki karbon yükseltgenmiştir. bir mol demir üç oksit bileşiği altı mol elektron almıştır diyor. Şimdi yorumlayacağımızı e, nasıl yapacağımızı düşünelim öncelikle. Demir üç oksite bakalım. Demir üç oksitin değerliklerini yazarsak. Burası eksi iki, burası artı üç olmayacak mı? Evet, burada artı üç iken burada ne olmuş? Sıfıra inmiş değil mi? Artı üçten sıfıra indirgenmiş. İndirgenen madde aynı zamanda yükseltgen özellik gösteriyor muydu? Evet. O zaman e, demir üç oksit yükseltgen maddedir diyebilir miyim? Diyebilirim. Karbon monoksit molekülündeki karbon yükseltgenmiştir diyor. Karbon monoksitte eksi ikiye artı iki değil mi değerlerim? Evet. Burada artı iki iken burada eksi ikiye artı dört olur mu? Evet. O zaman karbon yükseltgenmiştir diyebilir miyiz? Deriz. Bu da doğru kabul edilir. bir mol demir üç oksit bileşiği altı mol elektron almıştır diyor. Şimdi ee, şöyle düşünün. Burada üç tane elektron var değil mi? Verilmiş olan. Burada almış ve sıfıra düşmüş. Başında iki olduğu için bir molü ne yapmış oluyor? altı mol elektron olmuş oluyor. Çünkü başında iki var. Yani bir tanesi üç tane alırken iki tanesi altı mol elektron almış olacak. O yüzden bu da doğru olur deriz. Cevabımız Edirne olur. E, bu soruyu sizin yapmanızı istiyorum. Şunların ikisine de bakalım. Aşağıdaki bileşiklerden hangisinde oksijen elementinin değerli diğerlerinden farklıdır de-, demiş. Biz ne dedik? Oksijen genellikle eksi iki alır. Peroksitlerinde eksi bir alır. Bir de O F iki bileşiğim vardı. Burada da ne alacaktı? Artı iki değerlik alacaktı. Onun dışında e, peroksit olarak zaten bizim bildiğimiz, yorumladığımız bir tane bileşik var ki yerine de koyarak yapabilirsiniz. Hani değerlerini bildiğiniz diğerlerini yazdığınızda mesela şu aslında oksit bileşiği, oksit bileşiği eksi iki aldığı için sodyum oksit bileşiği, karbondioksit bileşiği, bunların hepsini söylüyoruz. Peki burada e, hidrojen artı bir aldığı zaman artı iki yapmayacak mı burası? Buranın da eksi iki olup sıfır olması için oksijenin eksi bir alması lazım. O yüzden cevabım Edirne olur. Bu soruda azot elementi aşağıdaki bileşiklerden hangisini oluşturmaz diyor. Bunda da şunu düşüneceğiz. E, azot kaç A grubunda? beş A grubunda. beş A grubu ne yapar? Eksi üç ile artı beş arasındaki değerleri alır. Yani eksi üç ile artı beşten, eksi üçten de artı beşten de dışına çıkmayacak. Şöyle yorumlayalım. Buradan söyleyelim mesela. Ben buraya ne derim?
Eksi iki derim değil mi? Eksi altı yapar mesela diyorum. Eksi altı yapar. Burası eksi altı yaparsa burası artı üç olmaz mı? Evet. Yani eksi üç ile artı beş arasındaki değerlik mi? Evet. O zaman bu olabilir. Şuraya bakıyorum. Eksi iki artı iki mi? Evet. Eksi üç ile artı beş arasında mı? Evet. Peki buraya bakın. Eksi iki dersem buraya artı altı geliyor mu? Evet. O zaman e, eksi üç artı beş arasında dediğim için artı altıyı ben burada kabul edemem. Cevabım Denizli olur. Şimdi burada tepkime denkleştirme var. Asıl e, redoks tepkimelerin denkleştirildiği kısım. Önemli bir kısım burası bizim için. E, ben size dört tane beş tane göstererek anlatacağım. Daha sonra etkinlikleri de sizin yapmanızı isteyeceğim. E, denkleştirme yaparken sırasıyla öncelikle yani hani burada yazandan ziyade beni dinlemenizi tercih ederim burada. Hani yine anlamazsanız buradan okuyarak yapın. İki tane yarı tepkime yazmanızı isteyeceğim sizden. Hani kim yükseltgenmiş, kim indirgenmiş. İki tane yarı tepkime yazdığımız zaman e, işimiz çok daha kolay bir hale gelecek. Mesela soru üstünde göstereyim. En küçük sayı kimse ondan başlanacak. Mesela şuradaki B şıkkına bakalım. Bakın soru üstünden gidelim. Sadece hani şuradaki öncüllerden şunu bilmenizi istiyorum. Her iki taraftaki değerlikleri bulacağız öncelikle. Değerlikleri bulduktan sonra iki tarafta alınan verilen elektron sayılarını yazacağız. Elektron sayılarını eşitlemek için denklemin her iki tarafını gerekli sayıyla çarptıktan sonra hidrojen ve oksijen dışındakilerin hepsinin eşitlendiğini göreceğiz. Önce hidrojenleri eşitleyeceğiz. Eğer oksijen sayıları da denkse doğru denkleştirmişizdir diyeceğiz. Mesela burada B şıkkı var. B şıkkını şuraya yazarak göstermek istiyorum size. Şimdi buradaki B şıkkını ben e, kağıda geçirdim. Öncelikle yapmamız gereken kimin yükseltgenip kimin indirgendiğini tespit etmek. Bunun için de hepsinin e, yükseltgenme basamağını bilmeye ihtiyacımız var. Yani bir önceki videoda size söylemiştim. Bunların hepsini öğrenmek zorundasınız. Mesela e, burada kim değişebilir? Ametallerim var. Özellikle gözüme çarpan ametallerim var. Gerçi buradakilerin hepsi ametal ama e, fosfor, azot, yani belli başlı hani bu tarz sorularda karşınıza çıkacak şeyler. Onların e, yükseltgenme basamağını bulalım. Fosfor burada ne? sıfır. Gelmişim buraya bakacağım denkleştirmek için. Eksi iki der miyim? Evet. Burası artı bir. Eksi sekiz artı üç daha ne yaptı? Eksi beş. Buraya ne gelmesi lazım? Artı beş gelmesi lazım. E, azot için bakıyorum. Eksi iki mi? Eksi iki. Burası artı bir. Ee, ne yapacak? Eksi altı artı bir daha eksi beş. O zaman buraya ne gelmesi lazım? Artı beş gelmesi lazım. Şurada da eksi ikiye artı iki olur mu? Olur. Değil mi? Şimdi birinci yarı tepkimem fosfor için olacak. İkinci yarı tepkimem Azot için olacak deriz. Şöyle yazacağız. N O şeklinde olur mu? Evet. Şimdi burası sıfırdı. Burası neydi? Artı beş dedik. Benim denkliği sağlamam için iki tarafında yüklerinin eşit olması gerekli. Yani şurada beş tane elektron verilmiş. Burada beş tane elektron fazla. O zaman benim elektron sayısını eşitlemem için buraya beş elektron yazmam gerekmiyor mu? Evet. Burada kaçtı? Burada artı beşti. Burada artı iki idi. üç elektron fark yok mu aralarında? Evet. O zaman ben buraya üç elektron dersem e, elektron sayıları eşit olmuş olmaz mı? Ki zaten hani şu bir püf noktanız olsun sizin. İki tarafta da yani elektronlar e, bir girenlerdeyse bir ürünlerde olacak. Yoksa zaten denklemi yanlış kurmuşsunuzdur. Yarı tepkimeleri yanlış yazmışsınızdır diye düşünebilirsiniz. Bu şekilde mi? Evet. Bundan sonraki aşamam şu. Elektron sayılarını eşitlemek. Eşitleyelim. Burayı üç ile, burayı beş ile çarpacağız. Çarptıktan sonra elektronlar birbirini götürecek mi? Evet. Ne gelecek o zaman bana? üç P artı beş H N O üç geldi mi? Evet. Sonra üç H üç P O dört geldi. Artı beş N O mu? Evet. Şimdi bunu yazdıktan sonra girenlerde bir deneyim vardı. Suyum vardı. Girenlerdeki suyumu bunları denkleştirdikten sonra e, eklemek istiyorum. Şimdi bakalım. beş tane azot var. beş tane azot var. Evet. üç fosfor var. üç fosfor var. Evet. E, baktığımda burada dokuz tane hidrojen var mı? Var. Burada kaç tane var? beş tane var. Kaç tane eklemem lazım? Şuraya H iki O dersem. Bakın beş tanesi burada. Burada dokuz tane. Burada dört tane olması lazım. O zaman ben buraya ne derim? iki der miyim? Şimdi iki yazdığımda oksijenlere de bakalım. E, iki oksijen burada. on beş de burada. on yedi tane oksijen var mı? Evet. Şurada üç kere dört on iki. beş de burada var. on yedi de burada var mı? Var. Benden ne istemiş? Suyun katsayısını istemiş. Suyun katsayısı buradan ne gelecek? iki gelecek. Yani şurası.